Şimdi akü voltajını görelim. 12.3. Zaten bu 0.2 eksik gösteriyor. 12.5 şu an aküsü. Şimdi basıyoruz. Böyle hiç tık yok ha.
Evet. Hiç tık yok.
Böyle. Sanki marş motor sıkışmış gibi tamamen. Ama marş rölesinin sesi bu gelen. Yani oraya elektrik gidiyor demek ki. Şimdi marş motorunu sökeceğiz. Şimdi bagaj havuzunu çıkardık. Marş motoru da şu hava filtresinin hortumunu sökeceğiz. Hava filtresi kutusunu komple çıkaracağız olmazsa. Şu alttaki şu görünen de marş motoru. Şöyle duran şuradaki. İşte şu. Tam şu zımbırtı marş motoru. Marş motorunu çıkardık. Bu durumda. Motor 35.000 kilometrede. Marş motoru bu durumda. İçi bayağı pis. Şöyle kömürlerin olduğu kısmı göstereyim size. İnanılmaz kömür talaşı var. Ve mesela şuradaki kömür yerine sıkışmış durumda. Bu belki komütatöre hiç basmıyor olabilir. Bunların hepsini böyle rahatça, mesela şunun gibi rahatça çalışmasını sağlayacağız. Bakın buna bakın. Bak bu kadar, daha fazla gelmiyor. Rahat çalışmasını sağlayacağız. Ayrıca boyutlarını ölçeceğiz. Bunlar kitapçıkta yanlış hatırlamıyorsam tekrar bakacağım şimdi. 7 mm normal sıfır kalınlığı. Limit değeri de 3 mm kalınlık olması lazım. Yani bu sadece temizlikle eski haline dönecek gibi görünüyor. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz sonucu. Temizledik. Şimdi temiz kömürün çalışmasını göstereceğim size. Bakın hepsi canavar gibi gidip geliyor. Servis kitapçığında bunların altındaki yayların olması gereken sertliği yazıyor. Bu kömürlerin de sıfır kalınlığı 7 milimmiş. Bitmiş hali 3 milimmiş. Şu an 6 milime düşmüş bizimki. Yani aşınabileceği miktarın 4'te 1'ini aşılmış. Şimdi topladık şeyi, marş motorunu. Elimizdeki aküyle boşta bir çalıştırıp deneyeceğiz. Sorunsuz çalışıyor şimdi. İnşallah sorun buradadır. Yerine takacağız, göreceğiz bakalım. İlk marşa basacağız. Hadi bakalım.
Bravo be.